Zeynep'in annesi.
Bir sene geldi şimdi sıra. Ağlama ha.
Buyur.
İsminiz anneciğim sizin?
Fatma Kızılışık.
Fatma anne. Siz e, niye vermediniz e, kızı? Kalaycı mı?
Hani orada kaleylediniz ya benim oğlum ondan.
Balkon balkondan <laughs> tüyolar geliyor.
Hmm. Galaycı benim oğlum da onu ısrar ediyorlar
Destek yapıyorlar.
Oğlan kalaycı.
sana. Evet.
Sizin oğlan.
Evet. Çok hünerlidir çocuklarım.
Efendim?
Hünerlidir çocuklarım.
Öyle maşallah. On parmağı.
Ya gelinim de güzel olmasa kaçırmazlardı. Oğlanlarım da güzel.
Kızgın mısınız?
E ne yapayım gari? Sevdik birbirimizi, iki gündür geçiniyoruz. İyi anlaştık. İyiyiz.
İki dünür bir olunca samanlık seyran olurmuş.
Seyran oldu. İyiyiz anam, iyi.
Gençler anlaşmış anlaşmamış.
Ha.
Kime ne ayol?
Tabii.
Kime ne? Dünürler anlaştıktan sonra mesele yok.
Onlar anlaşınca biz de anlaştık.
Niye vermediniz kızı?
Ne bilelim azıcık yaş ufak, azıcık daha dursun diyorduk, kaçıverdiler.
Kimin yaşı ufak?
Kızın yaşı ufaktı.
Kaç yaşında?
E on sekiz yaşında, ha yirmi doldursun, yirmi beş yaşta hizmet tutturun diyordum ay anacığım.
yirmiyi doldursun, yirmi beşi doldursun ayanam.
Azıcık hizmet tutturuverin diyordum ay yavrum.
Kime hizmet tutacak?
Kendime hizmet tutturuyordum, kaçıverdi baksana. Ne diye? İki gündür çok anlaşıyoruz.
E haklı bir yerde canım. Sen karnına dokuz ay taşı, besle, büyüt, ateşlendin, sabaha kadar sirkeli sular yap orada.
Ya, tabii yavrum ya.
Tam kız anasına hizmet edecekmiş, kapmış kızı götürmüş sana hizmet edecek şimdi.
İkisi bir giderler hizmet etmeye. Kötü mü yani?
Kim ikisi bir gidecek?
Damadınla kızı
Aman her gün götürecek sanki senin oğlun kızına.
İstediği zaman götürebilir, dünürüm değil mi canım?
Oldu bir de götürmeyeydi, yasak koyaydınız, vize koyaydınız, bir de gümrük bir şey uygulasaydınız.
Koymam, ben öyle kaynanalardan değilim. Gönüllü yolların ikisinde çalışın, onların işinde görün diye.
Yaşadın sen be anne.
Yaşadım yavrum, çok iyiler.
Yaşadın vallahi. Öyle tatlı bir dünüre düşmüşsün ki.
Aa, telefon ediveriyorsun hemen geliyorlar.
Tabii ekmeği.
E tamam.
Altlarına bir de arabalı buldum.
Ha.
Kim alıverdi?
Damadın altına bir arabalı buldum.
Sen.
Ben.
Helal olsun.
Ekmeği pişti oldu mu
Ee, bana gelip gitsin ya.
Öp kaynananın elini.
yemek.
Hemen diyor.
Sağ ol damatçığım, çok sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Ne öp? Yala yala yala. Yala tabii ya.
İyidir, iyidir damadım.
Yala tabii gerekirse ya.
Kaynısı yalnız.
Sen kaç yaşında evlendin anne?
Ben mi? yirmi beş yaşındayım. Ben tam yerine geldi yaş evlenmem de öyle.
E sen niye on sekizinde?
Çok işten oldu elli kişi. Tam yaşımı doldurayım diye öyle geç kaldım ben.
E canım siz kend, kendi yaşınızı beklemişsiniz de kızın yaşını niye beklemediniz?
Bekledim yani. Gelenler kovdum gitti. Deme. Heh. E, oğlan ikisi sevmişler, beklemediler. Ben ne diyeyim canım?
Peki siz yirmi beş yaşına kadar beklediniz.
Bekledim. Gelenleri kendim kovdum ben.
Beyinizin ismi nasıl kovdunuz efendim?
Resmen kovdum ya. ya.
Defolun ben mi dediniz yani?
Tabii tabii tabii. Ben daha yaşım gelmedi dedim.
Gelmeyin burada.
yirmi beş Herhalde yani.
Kapıdan mı direkt? Kahve yapmadan.
Kahve de vermedim.
Beyinizin ismi neydi?
İbrahim.
İbrahim Bey'i mi beğendiniz?
Evet.
Onu zaten mi beğeniyordunuz?
Yo estağfurullah. Onu beğenmedim. Sonradan tanıştık. Yabancı yani. O buradan, ben başka yerden. Ben aşağıdan Yeniköy'den.
E, nerede görmüş sizi?
Görmedi, görmedi. Görücü sulu.
Sen kaç yaşında evlendin annem?
on dokuz yaşında evlendim.
Peki sizin anneniz demedi mi? Kızım acık kalaydın, hizmetimi göreydin demedi mi?
Dedim, dedim çok dedim ama söze bakmadı.
Görücü sulu işte onu da vermişler.
Anneniz verdi sizi.
Ha benim mi?
Hmm.
Aa, görücü sulu verdi canım anam.
Tabii canım.
Benim elim değil hısımdı. Dövmesin diye yakınıma vardım ha yavrum.
Dövmesin diye.
Ha dövmesin dedi. İki teyze çocuğuz biz.
Hiç dövmezsin, sövmezsin dedim, biraz da etmezsin dedim. Birbirimize vardık, çok mutluyuz.
Be bile demedi mi size?
Hiç.
Gıkı çıkmaz mı adamın?
Hiç çıkmaz, bir şey demez.
Af buyurun, kılıbık mı?
Kılıbık değil, efendi bir adamdır.
Efendilik işte kılıbıklığın bazı yerlerde adı da efendilik.
Değil değil, çok iyidir ama.
Evet, efendilik o oluyormuş yani.
Çok efendi.
Yakalım mı kınanızı?
Yakalım.
Evet. Bu kaçma hadisesi nasıl oldu? Nasıl, nasıl kaçtınız siz?
Ben kaçmak istemedim aslında ama.
Yani zorla mı kaçırdılar sizi?
Bülent Ya, tam olarak zorla değil ama.
He. Çünkü bir bağırırsın, çağırırsın.
Yani biraz. Yok öyle değil ya.
Ay, yarı gönüllü.
Ha, yarı gönüllü.
Ee, gece mi kaçtınız, gündüz mü?
Gündüz.
Nereye kaçtınız?
Çalıştığı bir yer vardı Antalya'da. Oraya.
Kaçtınız. Sonra nasıl ikna ettiniz annenizi babanızı?
Bayağı bir sonra ikna ettik yani.
Zor oldu acık.
Hı hı, yani.
Hazır mısın kınanın yakılmasına?
Hazırım. İyi oldu.
Vallahi barışın. Ne kadar kızgın olursanız olun, bu mürüvvet fırsatı bir daha elinize geçmeyebilir. Ölümlü dünya, üç günlük dünya. Ne olacak? Gene başladı oradan. O ne oldu kız öyle yavrum? Kaçmış mı kız onlar? Kaçmışlar vallahi. Kaçırmışlar abi. Küpe gündüz kaçmışlar.
Şaşırtmış mı?
Kız küpe gündüz şaşırmış bunlar.
Bunlar.
Çalıştığı yere götürmüş.
Ben de kaçtım.
Hı?
Ne?
Siz niye kaçıyorsunuz? Vermediler mi?
Vermediler.
Niye vermediler? Sebep ne?
Sebep yok.
Nasıl sebep yok?
Yok.
Bir şey söylerler, çocuğu beğenmedim der.
Beğenmediler.
Hali vakti yerin.
Beğenmediler.
Neyini beğenmemişler?
Beğenmediler.
E siz nasıl kaçtınız?
Ben de kaçtım.
Kendiniz.
Kendim.
Tıpış tıpış.
Pis pis.
Şimdi ama kaynanaya istediği lafı söyleyebilir size kaynananız.
Yok, hiçbir şey söylemez.
Ağzınızı açıp gıkınız çıkamaz sizin.
Yok.
Der ki tıpış tıpış kendi ayağınla geldin yavrum der sana. Siz de hınk diye kalırsınız orada.
Yok, kalmam.
Hadi yak yakalım kınasını bak.
Kaynalar takılarını taksın, altınlarını.
Olur.
Ondan sonra biz de kınamızı yakalım.
Olur.
Kaynanadan bir bahşiş isterler, onu versin.
Versin ver.
Evet, öyle.
Öyle mi? Nasıl isterler kaynanadan bahşiş?
Elini açtırırlar şimdi ona.
Gelin mi? Ama gelin zaten alacak bahşişini canım.
Evet, gelinin elini alacak bahşiş.
Kına, yak kına bize yok mu bahşiş?
Size olmaz. İlk evvel geline bahşişini versin bir.
Versin. Niye ellerini arkasına koyuyor?
E, bu elini açtırmak için görümceden bahşiş alacak.
Ha, kaynanayı yolduk aman e, kaynanadan bahşişimizi aldık.
He, şimdi görümce el açmalık bahşiş veri, elini gelin öyle açar.
Görümceden alacağız. Elleri niye arkada duruyor kızım?
Öyle yapar. Görümceden bir tane el açmalık bilezik. Hadi.
Görümcenin de havası yani. Kaynana beş tane bilezik takıyor. Tık, kimsenin gıkı çıkmıyor.
Yeter görümce bir tane takar.
Efendim?
Yeter bir tane görümce.
Bu ne sertlik be ablacığım be.
Niye?
Bu ne sertlik böyle yani.
E yeter, ben görümcüyüm ya.
E ne olacak?
Acık acık geline hava atacağım.
Öyle mi?
Tabii.
O kıdemden mi geliyor?
E, tabii ya.
Kıya, biradere mi kıyamıyorsunuz?
Görümce. Tabii. Belki iş keser gelir.
Nasıl iş kesecekmiş?
Biraderimize.
Kesmiş keseceğini.
Ta hindi keserse, hindi, hindi keserse.
Kaçmışlar bile. <laughs> O uyuyor siz.
İstanbul'dan
Bundan aldım yaprak kınayı, yakma yengem elime tuzsuz kınayı. Aktır ellerim istemez kınayı, karadır gözlerim istemez sürmeyi. Bozda derler yaylamızın adına, selam söylen anamızın adına.
Kendi
Düşünüp bizi ağlatıp durmasın, bizi bükük koymasın.
anam bizi boynu
Evimizin önü andizedir, andize. Ar ettim de söylemedim ben size. Ya derler de bir de başım gülmezse, İntizar ederim anam ben size. İstanbul'un bir incecik yolu var, dağlarında erim erim karı var. Eller gülse biz ağlasak yeri var. Eller gülse biz ağlasak yeri var. Evimizin önü andizedir, andize. Sarı derim anam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.